Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lifting Simulator oynuyoruz. Lifting Simulator çok oynanan ve çok sevilen bir oyun. Abi adama bakar mısın? Nerede o? O adam oyundan çıktı galiba. Lifting Simulator çok oynanan dediğim gibi oyun. Şimdi oynayacağız. Öncelikle şunu kalemle alıyorsunuz. Kalemle kastediyorsunuz. Bu videoya beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Şimdi abone olup da like atarsanız çok sevinirim. Bir de bildirimleri açarsanız bütün videolardan ilk önce siz haberdar olursunuz. Onu da baştan söyleyeyim. Artık akşam oyunlarımız buradan gelebilir. Çünkü gayet güzel güzel oyun. Ben oyunu çok seviyorum. Siz yokken hep oynarım ben bu oyunu. Aa, adama bakın ya. Evet, sel dedik. Şimdi yeni bir dünyaya geldik. Neredeyiz? Ya bilmem ne bir yerdeyiz. Bakalım. Burası neresi ya? Evet arkadaşlar, ben bu oyundan çıkacağım. Bu oyun çok kasıyor. Ben bilgisayarda bu oyunu oynayacağım. Sizlerle beraber de oynayacağız. Bilgisayardan tabi. Ben bugün sizlerle beraber şeyi anlatmak istiyorum. Abi bildiğiniz gibi ben önceki videoda sizlere bunun şu üstündeki şeyi nasıl bedava alınacağını göstermiştim değil mi? Evet. Size burada bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bugün eve gideceğim. Dık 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 dık. Ve abi eve gittiğimde Roblox'tan sizlere nasıl kanat, pelerin, gözlük alınır hepsini size göstereceğim. Hem de bedava. Bir oyundan kazanacaksınız. Evet, yapıştırın like'ları ve bugün size göstereyim. Bu videoya eğer 2 like, pardon, bu videoya eğer 1 like gelirse, sadece 1 like. O videoyu bugün çekiyorum ama gelmezse maalesef çekemeyeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bugünkü konumuz Roblox değil. Biraz da Roblox'ta şey yapalım değil mi? SimCity değişmiş bu arada. Bir SimCity'ye bakalım. Cimcity. Bakın abi SimCity değişmiş. Bu arada SimCity oynayanlar varsa beni arkadaşlıkla ekleyebilir arkadaşlar. SimCity'ye. Kardeşim benim yaşım 70'te. Yani daha ne olacak?
Evet arkadaşlar, şimdi size beni ekleyince beraber arkadaşlar size destekler de sağlayayım. Tabii daha ben şimdi yeni başladım. Ben bunu yeni başladım. Ben bunu bitirmiştim ama oyunda arkadaşlar maalesef ben de Google Play, pardon ben de Play, benim oyunları tutan bir tane program vardı. Olmadığı için oyun gitti. Şimdi sıfırdan başlıyorum. O programı indirdiğim için bir daha kaybolmayacak. Bu videoya eğer 4 like gelirse Roblox arkadaşlığından ekleyeceğim. Tabi yorumlara yazmanız lazım. Eğer isminizi de yazarsanız 4 like gelirse ve o attığınız, atıyorum Mehmet 4 like attı mı? Roblox'ta ismini yazar. Ben Roblox'u ömür boyu silmemekle arkadaşlık eklerim.
Lorsham. Mardunsa. Simto.
Ver parayı. Ben değişen bir şey görmüyorum ya. Evet, ben oyundan çıkıp giriyorum. Ben bu videonun başlığına karışık video koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birinci Play Store'da arkadaşlar paralı bir oyun varsa göstereyim. Bir paralı oyun bulalım. Şuraya paralı oyun yazalım. Paralı oyunlar. Heh. Hippie diye bir şey var. Bunu indirerek istediğiniz bir şey kazanırsınız. Bakalım damak, sonra PlayStation gibi şeyler kazanırsınız. Bir de arkadaşlar paralı oyunda bir şey soracaktım size onunla ilgili. Galiba bütün paralı oyunlar bedavaya düştü korona olduğu için. Tahminimce öyle bakın. Çünkü buraya paralı oyunlar yazdım. Çıkması lazım. Zaten çıkarmanın bir yolu var arkadaşlar. Çıkarmanın bir yolu var. Buradan oyunlara geldiğimizde üst sıralara girersek. Şu an en iyisi Brain Test. Eğlence zeka oyunları 50 milyon indirmesi var. Oh my god. Evet, ücretli. Aynen paralı. Atıyorum. Bu. Bunu bedava indirmek istiyorsanız şuna tıklayın abi. Satın ala tıklayın abi. Şifreye Dembaba Pro Ayberk yazın. Doğrula deyin.
Ve şeyden e-posta isteyecek. E-postayı da dayberkprogay.com yazın. Ardından da size bedava şekilde bu hiçbir size para kesmeden gelecektir. Kart numarasını da 550 yazın. Bu size uygulanmış bir hak. Bunu ben uyguladım. Yani ben uyguladım derken ben yaptım. Bir yerde istedim, rica ettim oldu. Ama sadece 4 günde geçerli. O yüzden hemen yapmanızı tavsiye ederim. Bu videonun sonuna geldik. Daha fazla videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bye bye.